Merhaba sevgili boğalar. Yıldızların Ezgisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu senenin en rahatlayan ve sonrasında da en fazla fırsatlara kavuşan burcu sizsiniz. iki bin on sekizden beri Uranüs sizin burcunuzda sizi epey sarstı, değiştirdi ve bağımsızlaştırdı. iki bin yirmi birden beri ise tutulmalar hep sizin aksınızdaydı. Artık bu sene tutulmalar aks değiştiriyor ve Koç ve Terazi burcuna geçiyor ay düğümleri. Bu senenin diğer güzel olaylarından bir tanesi de Satürn'ün artık sizin kariyer alanınızdan çıkması ve Balık burcuna geçmesi. Sizi bir süredir kariyer konularınızla ilgili epey zorladı. Büyük sorumluluklar üstlendiniz, belki engellerle karşılaştınız ve burada bazı dersler aldınız. Hayat dersleri bitmiyor tabii ama merak etmeyin. Eskisi kadar ana yaşam alanınızda olmadığı için daha ufak dersler olacak artık bundan sonrasında. Satürn Balık burcunda sizi arkadaşlarınız, sosyal çevreniz üzerinden derslere tabi tutacak. Burada arkadaşlarınızla olan bağlarınızda yeterli sınırları çizebiliyor musunuz? Kime vicdanlı ve merhametli davranmalısınız? Kendi kurallarınızı nasıl koymalısınız? Bunları görüyor olacaksınız. Belki bazı arkadaşlıklarınızı bitiriyor, bazılarını ise daha ciddi bir şekilde devam ettiriyor olabilirsiniz. Ayrıca organizasyonlar alanı da olduğu için bu belki daha ciddi organizasyonlar içerisinde kendinizi sorumluluk almış olarak bulabilirsiniz. Güzel haberler bitmiş değil. on yedi Mart'ta Venüs sizin burcunuza, yani en güçlü olduğu yere geliyor. İplerin daha fazla elinizde olduğu, daha keyifli olduğunuz, daha kendinizi güvende ve konforlu hissettiğiniz bir dönem olacak. Aşk, keyifler, yaratıcılık anlamında ve güzellik anlamında çok destekleyici bir dönem bu. on yedi Mart on Nisan arasında ilişkisi olanlar aşk tazelerken kendisiyle mutlu olanlar ise belki bu sefer bir aşk ilişkisine evet diyebilirler. Sevgili boğalar, zaten güzelsiniz. Özellikle bu dönem daha da fazla güzelleşmemeniz için hiçbir neden yok. Venüs on Nisan'da burcunuzdan çıkacak. Ama merak etmeyin, on yedi Mayıs'ta bu sefer burcunuza genişleme ve büyüme gezegeni Jüpiter gelecek. Ve o sizin boğa olarak sahip olduğunuz güven, istikrar, huzur, hayattan alınan keyifleri daha da büyütecek, genişletecek. Size belki eğitim fırsatı verecek, belki terfi, belki evlilik, belki de yurt dışı ile ilgili fırsatları sunacak. Keyfimiz yerine geldi. Şimdi birazcık ciddileşelim. Plüton yirmi dört Mart on Haziran arasında sizin kariyer alanınıza girecek. Ufak bir fragmanını göreceğiniz bu dönemde Satürn'ün size verdiği ders konuları ile ilgili neleri dönüştürmeniz gerektiğini Plüton size fısıldayacak. Bu döneme bir dikkat edin bakalım. Neleri değiştirmeniz gerekiyor, neleri yıkıp baştan kurmanız gerekiyor.
Demem o ki yirmi sene sonra kendinizi belki çok farklı bir kariyer edinmiş olarak bulacaksınız. Bekarsanız evleneceksiniz. Neyse, daha yirmi sene var önümüzde. Çok var, sonra konuşuruz. Tutulmalar sizin burcunuzdan çıkıyor demiştik. Yine de ufak bir güneş tutulmasının üstünden geçersek bundan sonraki tutulma yirmi Nisan'da sizin bilinçaltı evinizde gerçekleşecek. Dolayısıyla bundan sonraki iki buçuk sene boyunca çalışma alanınız, sağlığınız, bilinçaltı konularınız, geçmişte yaşadıklarınız üstüne bazı sorgulamalar, bazı değişiklikler olacak. Kendinizi daha fazla şifalandırmak için oldukça uygun bir zaman. Bununla birlikte çalışma hayatınızla ilgili de bazı değişiklikleri, diplomatik olduğunuz konuları gözden geçirmeniz gerekecek. Sağlığınıza da daha fazla yoğunlaşabilir, belki psikolojik olarak da kendinizi geliştirmek anlamında daha cesaretli davranabilirsiniz. Özellikle yirmi Nisan güneş tutulması sırasında Jüpiter de Koç burcunda olacağı için sanki gizli bir el tarafından korunuyor gibi hissedeceksiniz. beş Mayıs ay tutulması ise sizin karşıt burcunuz Akrep'te gerçekleşecek. Bu son tutulmalar dediğim gibi. Bu dönemde ilişkilerinizle ilgili neyi daha fazla değiştirmeniz gerekiyor, son dokunuşlar ne kaldı bunları göreceksiniz. Biraz stresli olabilir ama merak etmeyin, dediğim gibi tutulmaların etkisi geçiyor. Siz kendinizi baştan yarattınız, bundan sonrasında devam etme zamanı. Yaz mevsimine gelirsek, Venüs dört Haziran'da sizin ev ve aile alanınıza girecek. Ailenizle çok keyifli yemekler yiyebilir, güzel vakitler geçirebilir veya evinizle ilgilenebilir, onu dekore edebilirsiniz. Ev almak, ev yatırımı yapmak için de oldukça güzel bir zaman. Hatta evlenmek için de yirmi dört Temmuz'a kadar olan vakti değerlendirebilirsiniz. Çünkü yirmi üç Temmuz dört Eylül arası Venüs nazlı kızımız retro harekete geçecek. Geri harekette olduğu bu dönemde ilişkilerle, güzellikle, estetikle ilgili konularda başlangıç yapmamanızı tavsiye ederim. Bu dönem değerlendirme süreci. Bu yüzden evlenecek olan boğalar lütfen yirmi üç Temmuz'a kadar nikah tarihlerinizi alın. iki bin yirmi üç yılını son bir güzel haberle kapatacak olursak, Venüs sekiz Kasım dört Aralık tarihleri arasında diğer güçlü olduğu burç Terazi burcunda olacak. Bu tabii ki de sizin hayatınıza da çalışma arkadaşlarınızdan alacağınız destekler, sağlığınızda daha iyi olmak, hatta güzelleşmek anlamında faydalar sağlayacak. Estetik yaptırmak, bakım yaptırmak, hatta saçlarınızı boyatmak için çok uygun bir zaman dilimi. Hiçbir şey yaptırmasanız bile en azından bir oje sürdürün sevgili boğalar. Evet, oldukça güzel bir sene yorumu oldu bu. Peki sizin aklınızdan neler geçiyor? Bu sene neleri hedefliyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ay ay burç yorumları gelmeye devam edecek. Kaçırmamak için hemen abone olun. Çok güzel seneler dilerim sevgili boğalar.